Bugünkü konumuz evlilikte ve ilişkilerde cinselliğin önemi. Evlilikleri ve ilişkileri ayakta tutan temel şey cinselliktir. Cinsellik de ilişkilerde dozunda olmalı. Partnerim, eşim neyi seviyor, neyden hoşlanıyor, ben ne yaptığımda heyecanlanıyor? Bu soruları kendimize soralım. Bir evlilikte cinsellik yoksa zaten evlilik otomatikman bitiyor. İki taraf birbirinden heyecan duymuyor olabilir ama şu çok önemli. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma öncelikle abone olmayı unutmuyoruz ve videoyu beğenirsek bir like'ınızı da bekliyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz evlilikte ve ilişkilerde cinselliğin önemi ve bizler evliliklerimizde olsun, ilişkilerimizde olsun cinselliği konuşmaktan utanıyoruz. Bu bizim genelde kültürel yapımızla alakalı bir durum aslına bakıldığında. Bunu bir tabu olarak görüyoruz ve tabu olarak gördüğümüz her şeyi konuşmaktan kaçındığımız gibi bunu da kaçınıyoruz. Çünkü neden? Tüh kaka ayıp gibi söylemler var. Bu konuşulmaz, yaşanır. Hep bu şekilde gördüğümüz için bunu konuşmaktan kaçınıyoruz. Evlilikleri ve ilişkileri ayakta tutan temel şey cinselliktir. Bir ilişkide cinsellik düzenli, aktif ve güzel olduğu sürece taraflar birbirinde tolere edemeyeceği bazı olumsuz durumları bile tolere edecek hale geliyorlar. Fakat bazı çiftler arasında cinsel anlamda ya libido farkından dolayı, ya cinselliğe bakıştan dolayı ya da istekle alakalı farklı sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu da ne yapıyor? Evliliği ya da ilişkiyi bir şekilde sallantıya sokuyor. Bugün bu konular hakkında konuşacağız. Evet, şimdi cinselliği biraz fizyolojik açıdan, yani biyolojik olarak biraz ele alalım. Daha sonrasında detaylarına doğru ilerleyelim. Beynimizin sağ tarafında daha çok zevki, işte mutluluğu algılarken sol tarafındaysa acıyı ve kederi algılıyoruz. Ve buradan nereye varacağım? Cinsellik de ilişkilerde dozunda olmalı. Çünkü biz bu iki hücreyi birbiriyle karşı karşıya getirirsek bu sefer cinsel doyumsuzluğa ulaşan bazı problemlere de yol verebiliyor, yol açabiliyor. Kısacası anlatmak istediğim burada normal bir ilişkide aslında haftada 2 defa minimum cinsel bir birliktelik yaşanması gerekiyor. Ama bu bir randevu şeklinde ya da işte uygunluğun var mı ya da bugün bir şeyler yapsak mı gibi sorularla değil de akışına bırakarak doğal rutininde yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, bazı durumlarda işte 5, 6, 7 defa beraberlik yaşayan çiftler de var. Evli çiftlerimiz de var, birliktelik yaşayan insanlar da var. Bu sayıyı aştıkça bu sefer iki hücre, yani az önce bahsettiğimiz mutluluk ve zevk, acı ve keder karşı karşıya geliyor. Bu sefer artık ilişkinin çokluğundan dolayı bir doyumsuzluğa doğru gidiliyor ve sonrasında da iki tarafın birbirinden soğuma evresi devreye gidiyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Cinsel beraberliğimizde belli bir aslında rayına oturttuğumuzda bu gibi sorunlarla da karşılaşmamış olacağız. Ve bazen bana şöyle sorular geliyor. Danışanlarımdan olsun, normal çevremden olsun, bu işi yaptım bilen insanlarda. İşte cinsellik evliliğin yüzde kaçını oluşturuyor? Ya da işte ben şu kadar bir beraberlik yaşıyorum şu kişiyle ama bizim işte cinselliğimiz az, bizim hayatımızda Cinsellik nerede? Bir kere öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir evliliği ya da ilişkiye işte yüzde şu kadarını oluşturuyor demek ya da bir yüzde vermek için bir kere ilişkinin ne kadardır sürdüğünü bilmek gerekiyor. İlk başlarda cinsel hayatlarının aktivitelerinin nasıl olduğunu bilmek gerekiyor. Ve kendi hayatlarını, sosyo yapılarını inceleyerek ancak bir yüzde veririz. Yani her gördüğünüz çifte işte ilişkinin %80'i sekstir diyemeyiz. Çünkü herkesin hayat statüsü, yaşayışı, zevk aldığı şeyler çok farklıdır. Ama şöyle söyleyeyim, minimum minimum %50 diyebilirim. Genel olarak genele vermek gerektiğinden bazı ilişkilerde de %80'dir. Bu hep değişkenlik göstermekte. Bu yüzden öncelikle kendi hayatımız ve ilerleyişimizle ilgili bunlar dediğim gibi değişiklik gösteriyor. Özellikle evliliklerde, uzun süren evliliklerde ya da yeni doğum yapmış bir kadının evliliğinde baş gösteren sorunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bunlar ne gibi sorunlar? Taraflardan biri cinsel bir beraberlik talebinde bulunurken diğer taraf reddediyor. Bu sefer ne oluyor? Karşı tarafın egosu bir kere zedeleniyor ve bu evliliği ya da ilişkiyi sarsma evresine geliyor. Onun dışında işte yeni doğum yapmış bir kadından bahsettik. Genelde biliyorsunuz ki kadınlarda lohusalık sendromu diye bir şey var ve bu cinselliğe karşı kadını uzaklaştırıyor. Ne oluyor? Artık o adamın eşi olmaktan çıkıyor ve daha çok annelik vasfını üstlendiği için eşi onu o taleple bile gelse onu reddediyor. Çünkü artık önceliğinde o yok. Ama bu yanlış mı? Evet, kesinlikle yanlış. Kadınların bunu ayırt edebilmesi gerekiyor. Ama dediğimiz gibi bu lohusalık sendromunda cinsellik biraz daha geri plana atılıyor. Bundan sonra ne başlıyor? Aldatılmalar. Kısmen olabiliyor. Her erkek yapıyor diyor muyuz? Yapmıyor ama bu da haklı nedenlerden. Neden? Çünkü cinselliği bazı insanlar gereksiz görüyor. Ama cinsellik şöyle bir şey. Nasıl yemek yiyoruz, işte su içiyoruz. Bunlar bizim vücudumuzun ihtiyacı ve cinsellik de böyle bir ihtiyaç. Yani özellikle kadınların bu dönemlerde eşlerini reddetmesi demek eşinin ona açlığına yol açması demek oluyor. Ve aldatıldığında da sonra neden oldu, neden yaptı diye düşünürken aslında kendimize baktığımızda eksikliğin buradan geldiğini görebileceğiz. Bu yüzden örnek veriyorum, eskisi gibi haftada 1-2 değildir de 10 günde 15 günde bir defa eşinle böyle bir buluşma, böyle bir date yaşarsın. Eski sıklıkta olmaz ama yine aynı düzeni yakalamaya çalışırsın. Bunu yaparsanız hem evliliğinizdeki sarsılmanın önüne geçersiniz hem de eşinizin başka taraflara kaymasını da engellemiş olursunuz. Evliliklerde ve ilişkilerde artık cinsel hayat renkliliğini kaybetmiş olabilir. İşte iki taraf birbirinden heyecan duymuyor olabilir. Ama şu çok önemli. Çiftini, eşini, partnerini ne kadar tanıyorsun? Her insanın haz aldığı bazı durumlar vardır. Nedir mesela? Görsel, duyusal ve dokunsal. Yani partnerin en çok neyden haz alıyor? Onun gözünde sen hangisini yaptığında daha seksi ya da daha wow oluyorsun? Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Kimi erkek kadınlar dokunulmayı çok seviyor mesela. Ne yaparsın? Yan yana otururken bir filme gitmişsindir ya da eşinle, sevgilinle. Ne bileyim bir restoranttasındır. Eline erotik bir dokunuş belki.
Ya da ne bileyim küçük bir öpücük boynundan, bu gibi şeylerle dokunsal hazzı direkt zirveye bu şekilde çıkarabilirsin ve ilişkinize artık biraz daha renk katılmış olacaktır. İşte kimi beyler ve kadınlar da neyi seviyor mesela? Görsel. Örnek veriyorum, eşiniz, sevgiliniz işte. Aranızda aslında kötü geçen günler var. Bir şekilde yoluna koyamıyorsunuz bir şeyleri. Hayat sıkıntısı var. Evde bir araya geldiğinizde tartışıyorsunuz ama ne oluyor ilişkimize dediğiniz yerde, çünkü cinsellik artık bitme noktasına geliyor bu durumda. Eşinize güzel bir fotoğraf atabilirsiniz. Onun sevdiği şeyleri giyerek. Çünkü biliyorsun ki eşin bu gibi şeylerden keyif alıyor. Bu yine dediğim gibi kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. İki taraftan biri bunu yaptığında zaten karşı taraf direkt "Wow, benim için yapmış" diyecek. Zaten bir adrenalin yükselmesi olacak onda. Ve ne yapacak? Sana bir tık daha ilgiyle gelecek ve belki de o attığın fotoğraf ilişkinizi biraz daha rayına sokmana neden olacak. Ve ne dedik? Duysal. Yani duymayı seviyor bazı insanlar. Zaten birbirini tanıyan partnerler, bu evli çiftlerde de geçerli ki artık ben şuna inanıyorum, gördüğüm şeylerden çok fazla tanımıyoruz birbirimizi. Birbirimizin neleri sevdiğini bilmiyoruz. Bunu bilen partner ne yapıyor? Biliyor ki o duysal şeylerden hoşlanıyor. Mesela arıyor, aşkım seni çok özledim diyor. Ya da işte kokunu özledim diyor. Bunlar adamda direkt zaten çakraları ya da kadını da açıyor. Direkt çağrışımları yapıyor. Bu yine evliliğinize, ilişkinize renk katacak faktörlerden biridir. Ama şunu unutmayalım taraflar olarak. Partnerim, eşim neyi seviyor, neyden hoşlanıyor, ben ne yaptığımda heyecanlanıyor? Bu soruları kendimize soralım. Cinsel hayatımızı bu şekilde biraz daha rayına sokarak daha mutlu ilişkiler, daha mutlu beraberlikler yaşamamız söz konusu. Ne demiştik? Tabularımız var. Bu bizim kültürel yapımızdan, işte kendi geçmişten gelen mirasımız. Mirasımızdan dolayı her şeyi tabu olarak görüyoruz. Yani cinsellik bizim için çok ayıp bir şey. Bunları eşlerimizle ya da partnerlerimizle konuşmuyoruz. Bazı çiftler aslında mesela cinsel birleşme esnasında konuşmayı seviyor, sevişme esnasında. Bunları dile getirmiyoruz ve bilmiyoruz, bilmeden devam ediyoruz. Belki bunu konuşarak öğrenirsek cinsel birlikteliğimiz daha başarılı bir hale gelebilir. Yine uzun süren evlilik ve ilişkilerde, yani belki 10 yıllık bir çift ya da 5 yıldır beraber olan bir çift ilk günlerdeki işte fantastik dünyasını yakalayamayabiliyor. Bu da ne yapıyor? Spontane oluyor artık ilişki. İşte keyif vermiyor iki tarafa yaptıkları. Eskiden mesela bir yemeğe gittiğinizde birbirinize işte orada küçük jestler, sürprizler yapıyorsunuz. Bu sizi seksüel olarak da yükseltiyor. Ama sonrasında o yemeğe çıktığınızda sadece birbirinize bakarak günlük rutin işlerinizden sohbet ederek bir yemek yiyip final yapıp evinize gidip yatıp uyuyorsunuz. Bu ne yapıyor? İlişkiyi artık eski rutininden çıkarıp normal klasik bir ilişkiye sürüklüyor ve bu cinselliğin de bitmesine doğru yol açıyor. Ne oluyor? Yine ilişki sarsılıyor burada aslında bakıldığında. Ve ne yapacağız? Eski günleri hatırlayacağız. Zaten aslında güzel giden bir ilişkiniz, bir evliliğiniz var. Sadece cinsellik konusunda eksiklik yaşıyorsunuz. O yemeğe tekrar çıkın mesela. İlk buluştuğunuz yere gidin. Orada birbirinize ilk yaptığınız jestleri hatırlıyorsanız, işte cilveleri hatırlıyorsanız bunları yapın. Küçük bir hareket, küçük bir renklendirme ile yine ilişkinizi biraz daha canlı tutabilirsiniz. Bunlar aslında evlilik ve ilişki içinde çok çok önemli şeyler, çok çok önemli etkenler. Bu yüzden cinsellik dediğim gibi evliliğin temel taşı olarak görülüyor aslında.
Ve düşünsenize ya şunu mesela, evlisiniz. Eşinizle ilk zamanlarda yaşadığınız heyecanları düşünün, birbirinize dokunduğunuzda hissettiğiniz hissiyatı. Ama artık belli bir süre geçiyor. Eşine dokunduğunda sıradan bir arkadaşına dokunuyormuşsun gibi. Ya da onu gördüğünde heyecan duymuyorsun. Aynı yatağa girdiğinde arkana dönüp uyuyorsun. İşte çocuk vardır, çocukla ilgileniyorsun. Evlilik yok aslında. Senin arkadaşın olmuş artık o. Aynı evi paylaştığın iki arkadaş. Bir evlilikte cinsellik yoksa zaten evlilik otomatikman bitiyor. Yani artık ev arkadaşı, işte anne baba, bu görevlere bürünüyorsunuz. Ne oluyor? Evlilik finish. Hiçbir canlılık yok, hiçbir hareket yok. Birbirinize dokunduğunuzda eski hissettiğiniz şeyleri hissetmiyorsunuz. Bu evlilik artık bitmeye de mahkum kalıyor bir yerde. Çünkü ne olacak? Ne kadar daha taraf olarak cinselliksiz, işte anne baba vasfıyla ya da ev arkadaşı olarak devam edebilirsiniz ki? Duygusallık bitmiş bir kere. Cinsellik aslında duygusallığı da canlı tutan bir faktör. Yani bunu devam ettirmeyi başarabilirseniz zaten evliliğinizin de yürümesi gayet doğal ve güzel bir şekilde gidecektir. Ama cinselliği geri plana atmayı, normal günlük yaşantınıza devam etmeye devam ederseniz de zaten bu evlilik eninde sonunda bitecektir. Konuyu kısaca toplamak gerekirse ne demiştik? Evliliğin temel taşı cinselliktir. Cinsellik bittiğinde zaten evlilik de otomatikman bitiyor ya da ilişki. Ne yapacağız? Belki partnerimizde hoşlanmadığımız bir şey var. Karşımızdaki kadından ya da adamdan elektrik almadığımız ya da bizi negatif etkileyen, cinsel açıdan düşüren şeyler. Bunları konuşalım. Bunları tabu olarak görmekten de tamamen vazgeçelim. Ve konuştuğunuzda göreceksiniz ki cinsel hayatınızda bazı renkler ve değişimler de beraberinde gelecek. Ve bu sayede ilişkinizi ve evliliğinizi kurtarıyor bile olabilirsiniz farkında olmadan. Bu bölümümüzde de evlilik ve ilişkilerde cinselliğin neden önemli olduğunu işledik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.